Arkadaşlar. Burada demiş ki Zeynep içinde 9 adet bisküvi bulunan bir paketi açıp en üstteki bisküviden en alttaki bisküviye kadar sırayla yiyecektir demiş. Zeynep her seferinde paketten 1 veya 2 bisküvi aldığına göre bu paketteki bisküvileri kaç farklı şekilde yiyebilir? Şimdi Fibonacci sayısını hatırlayalım. Ne diyordu? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 diye gidiyor. Şimdi paketten bir ya da iki bisküvi aldığını, yani şimdi kurgulayalım. Bir adet alırsa bir adet de bir tane alabilir. Yani bir durum oluyor. Şimdi iki adet alırsa bir veya iki tane almış oluyor. O yüzden iki durum olmuş oluyor. 3 adet alırsa 1 1 alabilir, 1 1 1 alabilir, 1 2 alabilir veya 2 1 alabilir. O yüzden 3 durum olmuş oldu. 3 durum olmuş oldu. Şimdi biz buraya ne yazmamız gerekiyor? F1, F2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada ne fark ettiniz? Hani kendisinden hep bir fazla sayıda ilerlemiş oluyor. Yani bir örüntü var burada. Nasıl bir örüntü? 1 aldığı zaman F2'de olmuş oluyor. 2 aldığı zaman F3'te olmuş oluyor. Biz de buradan ne istemiş? 9 adet bisküvi aldığına göre. Şimdi 9 adet dediğine göre biz burada kendisinden bir fazla olduğu için F10'a gitmemiz gerekiyor. F10 hangisi oluyor? 6, 7, 8, 9 ve 10, yani 55 farklı şekilde yiyebilir cevabına ulaşıyoruz. Bu kadar.